Hello, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Hollanda'nın Ekim ayında yağmurlu bir havada kermese gidiyoruz. Zaten genel bir vlog olacak. Sadece kermesi göstermeyeceğim. O yüzden başlatayım dedim. Şu an Hollanda'da ara tatil var. Türkiye'de de aslında Kasım ayında olacak olan ara tatil Rotterdam'da şu anda var ve o yüzden büyük bir kermes var. Biz daha önce Ahmet'le nişanlıyken ve küçük kermeslere gittiğimiz zamanlar bana diyordu işte büyük bir kermes olacak, ona da gideriz falan. O yüzden gitmek istiyorduk ve şansına, hepimizin şansına, gidecek olan herkesin, çocukların özellikle şansına bir hafta boyunca tatil haftası, yani yağmurlu görünüyor hava durumunda. Başka bir şansımız olmadığı için şu an gidiyoruz. Bugün de yine böyle before after yapmak için biraz fazladan makyaj yapmaya çalıştım. Ama sanki göz kapağıma sürdüğüm makyaj beni bir değişik gösteriyor ya. Bana mı öyle geliyor? Bir şey daha diyecektim. Ha, Ahmet dedi ki eğer hafta sonu hava güzel olursa o zaman da gelip oyuncaklara bineriz. Şimdi de böyle orada farklı atıştırmalıklar satılıyor. Farklı değil de ne denir? Hani ne denir? Video editlerken fark ettim sürekli şuna ne denir, buna ne denir? Hep öyle demişim. Biraz onu azaltmak istiyorum. Olibol isimli ama oliboli demek daha tatlı bence. O yüzden ben yanlış olduğunu bile bile oliboli diyorum.
Boli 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 boli.
Ondan yemek istiyorum. Yine oyuncak yakalama oynarız. Sizler neler yapıyorsunuz? Yağmurlu havalar nasıl geçiyor? Böyle kahve date'leri falan da yapmak istiyorum. Onu da video çekerim bir gün. <laughs> Sen istemiyor musun? Bu arada sana şey diyecektim. O hafta sonu tren bileti indirimi var ya, o iki Ekim'e kadar geçerli satış. Yani iki Kasım. Normalde aslında bence biz şanslıyız maşallah diyeyim. Ama şu an ikinci bir şanssızlık. Hem kermes olayı hem de şimdi söyleyeceğim şey biraz şanssızlık gibi oldu. Biz Kasım ayında Türkiye'ye gideceğiz inşallah bir sorun çıkmazsa. Ve Kasım ayında buradaki biletlerde, tren biletlerinde hafta sonu e, abonmanı var. Normalde diyelim ki otuz beş euro ise şu anda yirmi beş euroya düşmüş. Biz çok sık tren kullanmıyoruz. Çünkü Ahmet'i tren tutuyor. Amsterdam'a falan gittiğimizde de arabayla gitmeyi tercih ediyor.
Tren uzun yol.
Ben tek başıma gezmek falan da istediğim için yani tren abonmanı almak istiyordum. Ama şu anda biz de Türkiye'de olacağımız için aşkım ne yapayım?
Elini niye çekiyorsun? Çekme. Başka açı şuradan çek şöyle.
Ben böyle ama ışık buradan geliyor. Buradan karanlık oluyor. Ee, aşkım yeşil. <laughs> Yeşil yandığı an.
A, a, öndeki araba da kalkmadı ya.
<laughs> Tamam, öndeki arabada kalkmama, sen gaza ayağını koy. O kalktığı an bas.
Sonra araba
<laughs> Keşke kürkümü giyseydim ya. Benim şapkam yok. İnsan der ki karısına, aşkım sen de şapkalı bir şey giy. Jet ski holiday. <laughs>
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Donuyorum. Kapattı kapıyı resmen. E çünkü baktı kimse gelmiyor. Aa, yemekçiler bile kapalı bak. Ama güzel bir gök şeyi varmış. Gök şeyi ne ya? Neydi şunun adı? Güzel bir dönme dolap varmış. <laughs>
Two days later.
İki gün sonrasından selam arkadaşlar. O gün kermese gittik, kapalıydı. Gördünüz zaten. Şu anda tekrardan aynı şeyi yapıyoruz. Videoyu bugün de başlatabilirdim ama şöyle düşündüm açıkçası. Hem gerçekçi olması için silmedim hem de aynı şeyleri tekrardan anlatacaktım ve biraz sahte gibi olacaktı. Sonuçta ilk gidişimizde bir hayal kırıklığı yaşadık. Şu anda da hava buz gibi ama en azından fırtına yok ve Ahmet bugün işten dönerken bayağı bir trafik varmış orada kermesin olduğu tarafta. Büyük ihtimalle açıktır diye düşünüyoruz. Bu videoda böyle o kermese gitmeye kararlıyız aslında. Geçen videoda kahverengi taktım diye bir farklılık olsun. Bugün yeşil takayım dedim. Bunun kumaşı da tam penye değil. O yüzden pek rahat değil aslında. Bir süredir Hollandaca TikTok çekmiyorum. Aklımda bir tane var. Biraz hazırlandım hatta. Şimdi onu çekeceğim yolda giderken. Bu arada son videoyu galiba hem ben hem de siz sevdiniz. Yorumlardan öyle anlıyorum. O yüzden bu video da böyle günlük vlog şeklinde olacak. Bugün cumartesi bu arada. İki hafta boyunca yağmurlu olacakmış Hollanda'da. Ama bizi durduramaz.
Zijn is al druk genoeg. Wij maken
Bu arada Ahmet'e doğum gününde aldığım ceketi giydi. Şimdiden görünüyor, açık yani. Oyuncaklar hareket ediyor. Ve çok güzel oyuncaklar var. Diğer küçük kermesler bunun yanından geçemez. Çok mutluyum şu an. <laughs> İnşallah güzel geçer. Çok güzel. İlk defa akşam saatinde geldik bir de. Yağmur yağmıyorken elimden geldiğince çekeceğim şimdi. Her şey var gerçekten. Hem çocuklar için hem yetişkinler için. Tam ters dönenler olsun falan. Ahmet'in favori yeri. Kimse yok şu an, farkında mısın?
Kazanayım mı sana?
Hangisine? Aa, şuna binelim, şuna binelim. Crazy Dance.
He?
Crazy Dance.
Hayır, o midem bulandırır benim.
Ben bineceğim. Şimdi hava kararmadan dönme dolaba bineceğiz.
Zaman, adama.
Biletlerimizi aldık şimdi. Ne yazıyormuş? Ee, bir kişi altı euroymuş.
İyi, orada kıl var.
İnşallah bir tur atmıyordur.
Harika.
Arka plana bakar mısınız ya? Bayıldım, bayıldım, bayıldım. İndik şimdi dönme dolaptan. Ee, oyuncak yakalama oynayacağız. Ben Crazy Dance'a binmek istiyorum. Aşkım beni tek fotoğraf çeksene. <laughs> Pokemon kartları kazandı.
Pikachu. Bak.
Ne? Yol, yol bulma yerine girdik.
Aha aha onlardan önce bulacağız.
Hayır, kapalı. <laughs> Şu? Aa, bulduk mu?
Burası. Hayır.
Olabilir. Çıkış yolunu bulmaya çalışıyorsunuz içeride ama nasıl bulacağız biz de bilmiyoruz. Olduğuna emin miyiz? Hız trenine biniyoruz.
A few moments later.
Hız trenini de çekmedik tahmin edeceğiniz üzere. Bayağı güzeldi ama. Şimdi oyun.
Kalpli Winnie var.
Şu güzel.
Hangi?
Şu yeşil.
Yeşil mi?
A, turuncu pardon.
Tamam.
Ay gelmek üzere bak.
Lan. Lan kenardan geliverecek.
Poposu orada. <laughs>
Belki de.
Hadi hadi.
Verdi.
Ya. Yaşasın. Bunu kazandık. Çok güzel. Şimdi başka bir tane deniyor hakkımız kaldığı için. Ay tam ayarlayamadım.
Anne, çekemedim yine.
Tamam sen yap. Çok gittin aşkım. Oha aşkım, onu vazgeçelim ya.
Bir kez daha.
Uzaklaştı.
Bir kez daha, bir kez daha.
Hadi hadi. Biraz zayıf galiba.
Uuu.
Sonunda olibol aldım arkadaşlar. Kinder Bueno'lu çeşidinden aldım. Ben az sonra buna bineceğim. Ahmet binmeyecek. Midesi bulanıyormuş. Daha iyi poşetimizi falan tutar. Ve beni video çeker. Yay. Üşüdün mü?
Sordu.
Gün sonu. En son ben Crazy Dance'a bindim. Ve şimdi ay break, biz Türk, yani Türkiye'de Crazy Dance diyoruz galiba.
Break dance.
Yemek yiyip günü bitiririz. O yüzden daha fazla çekmem bugünden.
Ben de
Bayağı eğlenceli geçti. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız.
like and abonneer.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın bu arada.
Ertesi sabahtan günaydın arkadaşlar. Şimdi ben eşim uyanana kadar bir saat ders çalışacağım. Yani Hollandaca çalışacağım. Sonrasında kahvaltı hazırlamaya geçeceğim. Bugün pazar olduğu için haftalık tekrar yapmayı düşünüyorum. Normalde hafta içi çalışırken ilk çalıştığım konuları bu deftere yazıyorum. Şimdi önemli gramer noktalarını buraya geçireceğim. Bu daha önceden yapmıştım mesela. Dit dat die deze farkı. Karşılaştırma yaparken nasıl yaptığımızı vesaire bunları mesela yazmıştım. Hafta içi arada bunları açıp bakmam gerekiyor. Bu hafta unuttum ama önümüzdeki hafta yapacağım inşallah. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Ee, sonra da ay mikrofonu takmadım ama sesim geliyordur inşallah. Sonra da Ahmet'in iş yerinde birkaç işi var. Ee, oraya gideceğiz. Ben de arabada bekleyeceğim onu. Ondan sonra da bir Albert Heijn Action böyle bir tur yapacağız. Üç tane yumurta haşlayacağım. Kendime salam koyacağım. Ee, hindi füme daha doğrusu. Geçen hafta almıştım. İki tane kalmış. Sucuğun buzdolabında kokmasını sevmediğim için şöyle bir kilitli poşete koydum. Kilitli poşeti de böyle normal saklama kabına koyuyorum.
Indiba.
Hindiba ne alaka? <laughs> Ay, yumurtanın yumurtanın ilk kokusunu hiç sevmeyen tek ben değilimdir.
Karnabahar.
Mesela Ahmet çok aslında titizlikleri var yemek konusunda, işte biber yemiyor, patlıcan yemiyor falan. Ama yumurtayla domates aynı anda yiyebiliyor. İğrenç. Soğumuş yumurta da yiyebiliyor. Hatta burada marketlerde yumurta salatası satılıyor soğuk. Nasıl yiyorsun onu ya? Hiç sevmiyorum. Dilini mi yuttun? Cevap ver. Kesin. <laughs> Dilini yutmuş.
Bir de yumurtasına baharat bile dökmüyor. Bu seni, bu seni şikayet etme videosu.
Sana ne oğlum? Sana. Sana ne oğlum?
Kahvaltımız bu şekilde. Taşacak bu denizi izliyoruz herkes gibi. Biz de ona başladık. Mikrofon ta içeride kaldı ya. Çıkıyoruz şimdi. Alışveriş poşeti alır mısın? Her şeyi kadınlar düşünüyor. Her şeyi. Oldun mu? Dün yediğim oliboli hiç oliboli. Olibol hiç güzel değildi. Yani soğumuştu sanki soğuk havada.
İnsan der ki aşkım şu saçın hali ne?
<laughs> Bir dönsene, çok komik. <laughs> E sen sen hep
O yüzden bütün kafamı vaxlayacağım.
sen hep beni videolarda işte şalını düzelt demiyorsun. Öyle yap böyle yap demiyorsun. Sonra anormal oluyor. Şimdi sende sıra. Bugün ev sweatshirt'ümle çıkıyorum. Çünkü üstüne zaten ceket giydim. Çamaşır makinesini çalıştırdım bu arada, onun sesi geliyor. Bu arada Türkiye ile artık aramızda iki saat fark var. Annemlerle konuşurken inşallah etkilenmem. Konuşma, günlük konuşma süremin kısalmasını istemiyorum çünkü. Siyah şal da yani her taktığımda aa bana yakışıyormuş diyorum. Sonra bazen de diyorum ki hani biraz renkli takayım. Gözlerim de renkli duruyor renkli takınca. Şimdi hangi Action'a gitsek kararsızız.
Ne?
Kerem Ali ben kapatınca ağlamış.
Aa.
Ay inanmıyorum. Yerim onu. Yani yetişmiyor ki, kapanır.
Saat şu an kaç?
Üç buçuk.
Aa, beşte.
Beşte kapanıyor.
Tamam yetişiriz.
Aslında ben ilk önce Ahmet'in iş yerine gidip sonra hani alışverişe geçeriz diye düşünmüştüm. Ama Action kapanacağı için şu an önce Action'a gideceğiz. Sonra Ahmet'in iş yerine gideceğiz. Sonra da Albert Heijn'e gideceğiz. Ev alışverişi yapmak için. Bir de dün ben Albert Heijn'in normal dosyaları oluyor ya, işte aktüel dergileri falan. Neyse Google'dan ona bakayım dedim. Bu hafta sincap haftasıymış. Böyle sincaplı ürünler falan gelmiş. Onlara da bakmak istiyorum. Ona ek olarak sincaplı ürünler de var.
Sincaplı ürünler değil.
Ona ek olarak da bir artı bir indirimler var. Peynirde, bulaşık deterjanı falan böyle bir sürü segmente indirim yapmışlar bir artı bir. Hem onlara bakacağım hem evin alışverişini yapacağız. Bu hafta hiç speaking pratiği yapamadım. O yüzden şimdi Ahmet'le yapıyorduk. Dedim kamerayı da açayım. Şimdi en baştan hepsini söyleyeceğim. Buraya kadarki kısmını az önce çalıştım zaten. Yani konuşurken düzeltti o falan. Volgende maand gaan we naar Turkije. Ik ben heel blij om mijn familie te zien. Vooral om mijn neefje te zien. Özellikle yeğenimi göreceğim için çok heyecan, şey çok mutluyum. Ee, başka ne diyeyim? Şimdi de konuşacak bir şey bulamıyorum. We Naar İstanbul wandelen.
Hayır, hayır. Dediğin şu an İstanbul'a yürüyerek gideceğiz <laughs> anlamına geldi.
Ee,
Bir gün senin ağzını burnunu dağıtacağım. Ondan sonra diyeceksin ki... "Aa Burhan, bana niye öyle şeyleri yaptın?" Şaşıracaksın.
We gaan naar İstanbul reizen. Tamam, oldu bence. Albert Heijn'e gideceğimizi falan söylemedim değil mi? Aslında size Türkçe anlattıklarımı şimdi Hollandaca söylemeye çalışayım. Vandaag is het zondag. We gaan naar uh, mijn... We gaan naar het werk van mijn man. Eerst gaan we naar Action. Daarna gaan we naar Albert Heijn. Want er zijn hamsterweken in Albert Heijn. Ik wil sommige dingen kopen. Uh, bijvoorbeeld, ne diyecektim? Bakkerijproducten, kaas en melk. Neyse, bugünlük yeter.
Sonunda yol açıldı.
Bugünlük bu kadar yeter.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Ahmet şöyle bir fikir verdi. Geri dönerken neler aldığımızı size Hollandaca anlatmaya çalışacağım. Böylece ne konuşacağım derdi de olmayacak. Düşünmeme gerek kalmayacak. İnşallah kolay şeyler alırız. <laughs> Kolay kelimeli. Yani neler, un, şeker falan, bunlara çalıştım bu hafta. Hepsi aklımda. İndik şimdi arabadan, Action'a yürüyoruz. Kapanmasına yarım saat var bu arada. Ne güzel bir merkez. Yine gelelim.
O yemek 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 yediğimiz yer gibi.
Evet, büyük Action'mış şansımıza.
Kakalar.
İlk girişte aktüel ürünler oluyor genelde. Pek bir şey yok herhalde. Ev bölümüne bakabiliriz. Bak burada da var aynı. Bizim salondakinin küçüğü gibi.
Ha burası da var. <laughs>
Şu şeyler de çok moda. Kaseler. Bende var ama kase. <gasps> Aa, o bizim Action'larda kalmamıştı. Alalım mı?
Bunu istiyor? Ne konuda?
Ver bakayım. Şöyle bir tepsi. Her şeyde kullanıyorsun. Salondaki mumları falan diziyorsun mesela. Başka var mı aynı renk?
Tamam, pembeli olan var. Bak biraz daha koyu.
Bu onun aynısı.
Hayır bak.
Bunu alıyoruz. Bir bak iyice, bir şey var mı? Bu renk nasıl? Anahtarları falan.
Evet.
Ama acil değil yani.
Evet.
Başka neler var? Halılar var. Bayağı büyük. Bu mepel kaplarla ilgili bayağı iyi yorum duymuştum. Ben aldım kendime. Memnunum. Mumluk bunlar değil işte. Xenos'takini almak istiyorum.
Ha.
Ay buranın reyonları çok düzenli. Bayıldım. Bak bir tane hack gördüm. Bunu alıyorlar, içine peçete koyuyorlar.
Hı.
Ha, bir tane de şey gördüm. Almanya'da yaşayan YouTuber var bir tane izlediğim Türk. Böyle mesela mumlukları alıyor. Bunun adı e, Teelichthouder aslında. Bir mum koyma şeyi.
Hı.
Bununla Türk kahvesi içiyor. Böyle kaplar var da pek sevmedim. Ekmeklik var. Şu kavanozun küçüklerinden alacaktım ceviz falan koymak için. Ama bundan yok.
Hı.
Sana yoğurt iş yerine koymak için şunlardan alacağım. iki yüz milim, iki yüz elli milim. Ahmet'in iş yerine yoğurt koymak için bunlardan alacağım. Şöyle set yapabiliyorsunuz. Büyüğü, orta tabağı, şöyle salata kasesi. Life is better with bubbles. Şöyle sonbahar renklerinde ürünler var. Çerez koymak için çok tatlı olur bence. Son olarak yiyecek bölümüne bakıp çıkıyoruz. Farklı bir şey var mı bakalım. Aa, bak şöyle bir şey var farklı. Ahmet pistachio şeylerini hiç sevmez. M and M's alıyor bir tane. Bu aralar onları seviyorum. Şöyle bitki çayları yapmışlar. Çok tatlı bence kutusu. Bunlar güzel değil mi? Bak şöyle düşün. O çerçeveler arka planda olacak. Reels çekerken ben önde olacağım. Yani birkaç tane alıp hepsini asmak istiyorum. Şu boy var. Bunları alıyorum. İçine ne koyacağım ya? Evden çıkarken poşet alıp poşetleri arabada unutan biz. Vakit yetti bu arada ama benim o hurma, ceviz falan onları koymak için aradığım kavanoz burada yoktu.
Sebze alalım.
Çok güzel ya etraf.
Hala çok karanlık. Ay telefon uçuyor. Ahmet'e diyorum ki üst ışığı açsak babalar gibi. Aha kör oldum, kapat şu ışığı der misin? <laughs>
Polis ceza yazacak.
Çok karanlık ama bir update vermek istedim. İş yerinden çıktık. Şimdi Albert Heijn'e gidiyoruz. Evimize yakın bir yere gideceğiz büyük ihtimalle. Arabada şöyle fıstıklar vardı. Onlarla ara öğün yaptık. İkimiz de acıkmışız. Bir de iş yerinden soda aldık. İlk defa böyle bir soda paketi görüyorum. Tenekede soda. Ben şimdi sodamı içip fıstık yemeye devam edeceğim.
İlk defa geldiğim bir Albert Heijn daha. Kamerayı getirmeyeceğim ya. Rahat rahat alışveriş yapalım. Telefonla çekerim.
Normal parka mı girsem ya?
Bir tane sen seç, bir tane ben. Şöyle taze makarnalar var, bunlardan alacağız. İlk defa Albert Heijn'dan helal kıyma alıyoruz.
Dört tane.
Hamburger köftesi alacağız. Bayağıdır canım falafel çekiyordu. Bir tane alacağım.
Normal mi? Acı mı? Kabaklı mı?
Domates basilikum ne?
Basilikum hangi şey?
Hani pizzaya bazen bir ot koyuyorlar ya.
Tamam al, ben severim otları, deneyeyim.
Ya şey ya. Neydi ya?
Basilikumun ne olduğuna bakacak şimdi Ahmet.
Ya.
Reyhan mı? Tamam, severim. Reyhan, sen Reyhan'ı nereden biliyorsun?
Ha?
Kabak sonunda bulduk. Bu tatlı kabak değil mi? Alayım ben.
Bu daha tatlı kabak galiba.
Ne kadarmış? Bu bir kırk beş işte.
Bundan tat, bu bildiğim kadarıyla bundan tatlı yapıyorum.
Turuncu oluyor değil mi içi?
Evet.
Tamam. Evet, ablam da aynısını aldı geçen gün. Küçüğünü al ya, bize az yeter. Taze yeşil fasulye var. Bunlardan alacağız bir paket. Marul al bir tane.
Tamam.
Hamburger yapınca katarız. Meyve olarak elma alacağız. Hem pazar akşamı olduğu için hem de indirim olduğu için her şey neredeyse. Bir tane mango alıyorum. Bu da bir buçuğa düşmüş. Zaten bir doksan yazıyor ama normalde üç yazıyor biz gelince ne tesadüfse. Ay, rengarenk bir bölüm yapmışlar. Sony'nin böyle harf çikolataları gelmiş. Şöyle bir fondü peyniri var. Bu tatlı bölümüne bayılıyorum. Ben seçiyorum genelde. Ahmet içindekilere bakıyor benim için. Şöyle Halloween makaronları gelmiş.
Bu PlayStation.
<laughs> PlayStation'lı çikolata yapmışlar şöyle.
Bedankt.
Bedankt, teşekkürler, tebrikler. Şöyle bir cookie gelmiş. İlk defa görüyorum.
Düz, düz cookie bence.
Aynen, düz cookie dört tane var, üç euroymuş. Pistachio, white chocolate. Aynen alırım, aynen. Albert Heijn'dan alışverişimizi yaptık, çıktık. Bir çıktık ki yağmur başlamış felaket şekilde. Ay, aldıklarımızı şöyle poşeti göstereyim dedim. O kadar ağır ki. Şimdi bu hafta aldıklarımızı indirimden aldığımız için tek tek size göstereceğim. Neler ne kadardı. Sonunda da sizden fiyat tahmini istiyorum. Bu hafta böyle bir şey yapayım dedim. E, genelde benim böyle yurt dışında yaşayan izlediğim kişiler böyle yapıyor ve bence biraz hem eğlenceli oluyor hem de bilgilendirici oluyor. Özellikle buraya taşınmayı düşünenler için. Dediğim gibi yani çoğu üründe yüzde elli indirim vardı. O yüzden diğer haftalara göre daha uyguna geldi. Sıkıcı olmaması için hızlı hızlı göstereceğim. Çeri domates, marul, maydanoz, yeşil fasulye, iki tane muffin, bir tane salata, bir tane tatlı kabak, üç tane elma, mango, bir paket cookie, dörtlü hamburger köftesi, bir paket muz, peynir bıçağı, humus, iki paket taze makarna, iki tane şöyle içecek, iki tane de şöyle içecek, bir tane iced tea, falafel, iki tane süt, iki paket beş yüz gramlık kaşar, iki yüz elli gram tereyağı ve son olarak şöyle bir paket peçete ve Bir pakette bulaşık süngeri aldık. Bunların hepsi sizce ne kadar tuttu? Durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Total fiyatı indirimsiz hali yetmiş euroymuş. İndirimlerle beraber elli beş euroya düşmüş. Yani on beş euroluk bir indirimimiz varmış. Dediğim gibi çoğunu bir artı birden almaya çalıştık. Normalde bir paket kaşar alıyoruz ama mesela bu hafta indirimde diye iki paket aldık. Son kullanmaları da ocağa kadardı. Saatlerdir dışarıda olduğumuz için bayağı bir acıktık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Hafta sonları genelde böyle atıştırmalık şeyler yiyoruz. Ben noodle yiyeceğim. Ahmet'te dünden tavuk vardı. Onu da ona ısıtacağım. Ben de noodle'ın yanına falafel yemeye karar verdim.
Çok alakasız olur ama.
Bayağıdır yemiyorum. Olsun. Alakalı olması gerekmiyor. <laughs> Yoruldukça yüzüm asılmaya başladı.
Sen de kendine falafel dürüm yap. Bana da şey yap.
Dürüm yok ki.
Lavaş.
Lavaş yok ki. Almadık. Alsaydık keşke.
Bitti mi?
Bitti.
Ya öbür ice tea açarız.
Hmm, güzel kokuyor. Ay, yemekten sonra cookie ve sıcak çikolata ya da böyle kahve moment yapalım mı? Sen muffin ye. Ahmet muffin yesin. Ben de cookie yiyeyim. Ve Taşacak Bu Deniz'in üçüncü bölümüne geçeriz belki yemekten sonra.
Easy.
Atla. Ya aşkım üstüme mi atlayacaksın? Ha? Noodle dediğim bu arada buldak noodle yapacağız. Bunun hem gramı diğer noodle'lardan daha fazla hem de bence hamurunun lezzeti daha güzel. Bu acı sosu, buldakların sosları gerçekten baya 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 acı. Ucundan şöyle küçücük bir şekilde lezzetini versin diye biz döküyoruz. Bir yandan noodle'ları yaparken bir yandan da yağı koydum biraz ısınsın diye. Şöyle baharatını iyice karıştırmak gerekiyor. Yoksa acı bir yere toplanıyor. Bak, kapatsana. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Soframız bu şekilde. Albert Heijn'dan aldığımız cookie ve muffin'i yiyoruz.
Delireceğim ulan, delireceğim. Biz daha Kocaeli'nin kızından kurtulamadık.